Burada mı indireceksiniz adamı?
En müsait yer burası gözüküyor.
Fekeli sık sık geliyor mu buraya?
Pek değil. Ancak bir işi düşerse.
İşi düşerse.
Asıl mekanı Çırçır dedikleri bir yer.
Herifi niye indiremediğiniz belli. Adama pusu kurmak için arada bir uğradığı yeri mi buldunuz lan?
Çünkü en müsait mekan burası.
Herif gelmiyor diyorsun oğlum. Mekan müsait olsa ne yazar? Elinde tüfek, adam gelecek diye gece gündüz nöbet tutacaksın lan dağın başında.
Biz de gelmesini sağlayacağız Kadir Bey.
Nasıl olacak o?
Mesela Fekeli'nin değirmeninde büyük bir yangın çıksa illaki ne oluyor diye bakmaya gelecektir.
Ee, diyelim ki geldi. Sonra?
Değirmen ileride. Buraya gelmek için tek yol var. Fekeli değirmeninde yangın çıktığını duyduğunda arabasına atladığı gibi doğru buraya gelecek.
Mecburen de bu yolu kullanacak.
Aynen öyle.
Biz de onu burada bekleyeceğiz.
Buraya mı kuracaksınız pusuyu?
Evet. Çapraz ateşe başlayınca o Fekeli denen herifin kaçacak hiçbir yeri olmayacak.
Ulan bu sefer de elinizden kaçarsa var ya.
Kaçamaz Kadir Bey. Bu sefer Fekeli'yi eleğe çevireceğiz, merak etmeyin.
Aynen. Eğer tamamsa biz yarın yahut öbür gün...
Acele değil. Fekeli ve çetesi bakanlığa dilekçe vermiş. Çukurova'mıza çökenler var diye. Ankara'da ortalık fena karıştı. Patronla konuşup size haber vereceğim. O zamana kadar ortalıkta görünmeyin. Adana'daki otellerde de kalmayın. Ankara plakayla da dolaşmayın lan öyle salak salak damgalı eşek gibi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Tamam.
Anlaşıldı.
Alın. Al bakalım, al. Al, al. Al paytak. Sen de al, al. Al benim paytağım. Al güzel kızım. Oh, oh, oh. Çolpan Yıldızı sen niye yemiyorsun bakayım he? Arkadaşlarım doysun ben sonra mı yerim diyorsun? Ama sen de al kızım. Al rızkını bakalım. Al, al. Ha. Ha şöyle. Evlat, niye uzakta duruyorsun? Gelsene. Gel bak gel. Bunlar nasıl birbirinin üstüne çıkıyorlar yem için birbirlerini yiyorlar bak. Bir tek bu Çolpan Yıldızı hariç. Nereden bilsin ki bu dünyada tok gözlüler aç kalır? Ne oldu? Senin Karadeniz'de gemilerin mi battı? Ne düşünüyorsun?
Öyle dalmışım babaya.
Ha, dalmışsın. Ben biliyorum senin aklında ne olduğunu.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Yazıhanede telgrafları gördüm. Gene bilmem kaç tane su motoru siparişi gelmiş. E bunların siparişi, teslimatı, nakliyesi falan filan. Kafanda onlar var tabii, kolay değil. Nasıl hallederim diye düşünüyorsun değil mi? Peki yeteri kadar su motoru var mı bizde yoksa İstanbul'dan mı getirteceksin?
Var baba var, ben ne olur ne olmaz diye stok yapmıştım.
Önce tedbir diyorsun.
Senden öğrendim. Sen ne derdin hep? Kar yağacakmış gibi sırtını kalın tut. Güneş çıkarsa bahtına.
Öyle. Bir de ne derdim? Bir şey artmazsa etmez.
Yetmez. Çok şey öğrettin bana baba.
Estağfurullah evlat. Ben sadece şu fani hayatta yaşayarak öğrendiğim tecrübelerimi aktardım sana. Ne öğrendiysen o senin başarın. Sen de öğrendiğini bir başkasına öğret.
Bana hayat verdin. Elimden tuttun. Evlat dedin. Babam oldun. Allah senden razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Allah kalbinin içinde kul hakkı yeme korkusu taşıyan herkesten razı olsun. Da ya bugün bayramda benim haberim mi yok? Böyle bayramlaşır gibi bana sarıldın falan.
Babama sarılmak için bayram mı olması lazım? İçimden geldi, sarıldım.
Ulan o zaman benim de içimden geldi be. Ben de bir evladıma sarılayım o zaman. Gel. Koçum benim, koçum. Bak, bak, bak keratalara bak. Ya ne oldu size? Dur. Ben sizi unutmadım. Dur bak biraz daha vereyim de yiyin bak. Yiyin. Hadi acıktınız değil mi keratalar? Ulan bir baba oğul sarıltmadınız be. Kıskanmayın bak sizi de seviyorum en azından.